Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren haberleri bu kanaldan duyurmaya devam ediyoruz. Yine bir yardım haberi var. Geçelim detaylara. Fransa'da işçilere verilecek 100 euroluk yardım hesaplara yattı sevgili izleyiciler. Fransa Başbakanı işe gitmek için arabalarına ihtiyaç duyan 10 milyon işçiye yönelik 100 euroluk bir yakıt ödeneğini duyurmuştu. Başbakan bu litre başına yaklaşık 10 sentlik bir indirimi temsil ediyor dedi. Yakıt yardımı doğrudan kişilerin banka hesaplarına yatırıldı. Bu yardımdan tam 10 milyon kişi yararlanıyor. 100 euroluk yakıt yardımı 2022 sonuna kadar yürürlükte olan pompa fiyatı indirimi üzerinden uygulanacak. Başvuru sahibinin plaka ve araç tescil numarasının yanı sıra aracın işe gitmek için kullanıldığını da belgeleyen beyanı vermesi gerekiyor. Yardım daha sonra alıcının banka hesabına ödeniyor. Yardımın koşulları ise şöyle sıralandı. Yardım ödeneği 2023 yılı için tek seferlik bir ödeme olacak. İlk 5 gelir dilimindeki hanelere yönelik olacak. Dolayısıyla bu yardım birim başına vergi geliri 14.700 euro. Tek bir kişi için ayda net 1314 Euro'dan az, bir çocuklu bir çift için ayda net 3285 Euro'dan az, iki çocuğu olan bekar bir kişi için net 3285 Euro'dan az, iki çocuklu bir çift için ayda net 3941 Euro'dan az, üç çocuklu bir çift için ayda net 5255 Euro'yu aşmayan kişilere yönelik olacak. Bu haberi de buradan duyurmuş olalım. Değerli izleyicilerimiz, siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.